Burada GSA 10,8 V-LI Professional'ın akülü panter testeresini görüyorsunuz.
Hier sehen Sie die kompakte Akkusägequelle GSA 10,8 V Vielseitige Anwendung in Metall- Kunststoff.
Metal, plastik ve ahşap malzemelerde çok yönlü kullanım için. Kompakt tasarımı sayesinde GSA 10,8 V-LI Professional her zaman kusursuz bir kullanımı garanti eder. Ayrıca akülü panter testere küçük tutamak çevresiyle ve yalnızca 1,2 kilogramlık düşük ağırlığıyla çok etkileyicidir. Pratik akü şarj durumu göstergesi mevcut enerji rezervleri hakkında her zaman bilgi verir. Bosch SDS sistemi saniyeler içerisinde bıçak değişimini mümkün kılar. Geniş kapsamlı aksesuar yelpazesi sayesinde farklı kullanım olanakları sağlar. Kendi sınıfının en kompakt tasarımına sahip akülü panter testeresi GSA 10,8 V-LI Professional'ı gördüğünüzde siz de etkileneceksiniz.
Überzeugen Sie sich selbst und Ihr Akkusägeproblem mit der Bau von Ihrer Klasse. Der GSA 10,8 V.
Şimdi yeni, pratik ve benzersiz L-Box.